Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi'deki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler 9 Ağustos'a kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda Tarım Kredi Market'lerden temin edebilirsiniz. Videomu izleyip de hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak patates ve soğan fiyatlarından başlayalım. Tarım Kredi Marketlerde patatesin kilogram fiyatı 9 lira 90 kuruş. Soğana da bakalım hemen. Soğanın da kilogram fiyatı yine 9 lira 90 kuruş. Şöyle bir de karpuza bakalım. Karpuzun da fiyatı gayet güzel. Kilogram fiyatı 6 lira 90 kuruş. Şurada da çekirdek olanları var. Bunların da fiyatı 11 lira 90 kuruş. Ve şöyle Aynes markasının meyve suları var. Bunlar indirime girmiş 1 litrelik. Gördüğünüz gibi karışık kayısı ve şeftali var. Fiyatları da 22 lira 90 kuruşa inmiş. Ve Obsesso markasının soğuk kahveleri de indirime girmiş. Şöyle iki çeşidi var, çikolata ve sütlü. Fiyatları da 24 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da Avşar markasının aromalı içecekleri var. Şöyle altılı olarak satılıyor. Bunların da fiyatı 41 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle size yeni bir ürün göstermek istiyorum. Tarım Kredi marketlere dibek kahvesi gelmiş. Bunlar da yine Tarım Kredi markasının. 200 gram ve fiyatları da 38 lira 90 kuruş. Hiç denemedim. Deneyenler varsa yorumları yazabilir mi? Çünkü ben de dibek kahvesini çok severim. Bir de şöyle yumurta fiyatlarına bakalım. Tarım Kredi'de ne kadarmış? Şöyle bir koli orta boy yumurta. Türen markasının ve fiyatı 80 lira. Ve şöyle Tarım Kredi markasının dana soyulmuş sosisleri var. Bu şekilde 250 gram. Fiyatları da 92 lira 90 kuruşa inmiş. Yoğurtlara baktığımız zaman Tarım Kredi markasının tava yoğurdunda bir indirim görüyoruz. Bu şekilde 1 kilogramlık tam yağlı tava yoğurdu. İndirime girmiş, fiyatı da 45 liraya inmiş. Ayrıca yarım yağlı yoğurtlarda da indirim var. Şöyle 2,5 kilogramlık fiyatı da 69 lira 90 kuruşa inmiş. Hemen şöyle yan tarafta da Tarım Kredi markasının bardak ayranları var. Fiyatları da 4 lira 90 kuruşa inmiş. Burada ise Tarsus markasının tam yağlı toz peynirleri indirime girmiş. Bu şekilde 400 gram. Fiyatı gördüğünüz gibi 85 liraya inmiş. Ve şöyle taze kaşar var. Bu da Tarım Kredi markasının 1 kilogram ve fiyatı 249 liraya inmiş. Ve şöyle 1,5 litrelik ayranlar da indirime girmiş. Yine Tarım Kredi markasının gördüğünüz gibi fiyatı da 32 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada da Tarsüt markasının yarım yağlı toz peynirleri var. Bu şekilde 2 kilogramlık peynirler.
Bunlar da indirime girmiş ve fiyatları 339 liraya inmiş. Hemen şöyle üst rafta da yine Tarsüt markasının taze kaşar peynirleri var. Tam yağlı bir peynir ve 700 gram. Bunların da fiyatı 169 lira 90 kuruşa inmiş. Erzincan tulum peynirleri de indirime girmiş. Şöyle koyun peyniriymiş ve çiğ sütten üretilmiş. 350 gramlık bir peynir ve fiyatı da 109 liraya inmiş. Sütlere baktığımız zaman yarım yağlı sütte bir indirim görüyoruz. Yine Tarım Kredi markasının 1 litrelik ve fiyatı 23 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de zeytinlerdeki indirimlere bakalım. Marmara Birlik markasının large boydaki zeytinleri indirime girmiş. Bu şekilde vakumlu paket ve 500 gram zeytinleri büyük. Fiyatı 115 liraya inmiş. Bir de şurada Tarım Kredi markasının zeytini var indirimde olan. Bu da 500 gram. Fiyatı 59 lira 90 kuruşa inmiş. Ve Tarım Kredi marketlerde poşetli köy tavukları satılıyor. Şöyle ambalajı da. Bunlar dondurulmuş ürün. Bunların da fiyatı 179 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şimdi kuru bakliyatlardaki indirimlere geçiyoruz. Hemen burada yeşil mercimekler var. İndirimde olan bu şekilde 1 kilogram. Fiyatı 49 lira 90 kuruşa inmiş. Şöyle aşağıda da Osmancık pirinç var. Tarım Kredi Anadolu markasının. 2,5 kilogram sanırım, evet. Fiyatı da 108 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle servis peçeteleri var. İndirimde olan içerisinde 100 adet var. Fiyatları da 19 lira 90 kuruşa inmiş. Ayrıca Tarım Kredi marketlerde Asperox markasının bulaşık deterjanları da var. Bu şekilde içerisinde 30 kapsül var. Artık marketlere gelmeye başladı bu ürün. Tarım Kredi marketlerde fiyatı gördüğünüz gibi 179 lira 90 kuruş. Şöyle ay çekirdekleri de indirime girmiş. Yine Tarım Kredi markasının tuzsuz ve siyah ay çekirdekleri ve 500 gram. Fiyatları da 54 lira 90 kuruşa inmiş. Ve bu tarafta da tuzlu olanları var. Onların da yine fiyatı 54 lira 90 kuruşa inmiş. Patos markasının cipsleri de indirimde. Şöyle baharatlı var, acı biberli var. 109 grammış ve fiyatları da 26 lira 90 kuruşa inmiş. Ülker Hanımevler kurabiyelerde indirimde. Şöyle 150 gramlık paketlerde. Fiyatları da 16 lira 90 kuruşa inmiş. Atıştırmalıklardan devam ediyoruz. Burada Ülker çizik krakerler var. Üçlü paket. Fiyatları 27 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle yine Ülker markasının petibör bisküvileri. Bunlar da dörtlü paket. Fiyatları da 47 lira 90 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.